Bom bom nerede? Sen sahaya çıktığın anda tribünde kıyamet kopuyor. Ardından büyük bir izdiham. Karanlık gecelerde satırlarla zincirlerle arıyoruz bom bom nerede?
Yakışır abi desin ya. Bak bak senin beste bak senin beste.
Sen sahaya çıktığın anda tribünde kıyamet kopuyor.
Senin beste bak bak.
Ardından büyük bir izdiham. Karanlık gecelerde satırlarla zincirlerle Beşiktaş nerede?
Arıyoruz Beşiktaş.
Sen sahaya çıktığın anda tribünde kıyamet kopuyor. Ardından büyük bir izdiham. Karanlık gecelerde satırlarla zincirlerle arıyoruz Beşiktaş nerede?
Stop.